GNC 2010 yılında kuruldu. Takım tezgahları sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Sektöre yön veren oyunculardan bir tanesiyiz. Vizyon olarak oldukça farklılaştık bu süre zarfında. Mümessil olduğumuz markalar var. Bunların Türkiye mümessilliklerini yapıyoruz. Hemen hemen her sektörde faaliyet gösteriyoruz. Her sektöre satışımız var. Farklı tip ve özelliklerde ürün gruplarımız var. Farklı menşelerde. Otomotiv, kalıp, medikal, savunma sanayi, bunların tamamına ürün sağlıyoruz. Satış sonrası bizim en çok önem verdiğimiz nokta. Çünkü müşterilerimizin memnuniyetin aslında başladığı yer orası. 6 sanayi bölgesine böldük Türkiye'yi. Bu her bölgede hem satış hem de satış sonrası hizmetlerde faaliyet gösteren arkadaşlarımız var. Bütün devam eden süreci ölçüyoruz. Şu anda bizim sektörde ilk Membra, NPS gibi skorlarla verdiği hizmeti ölçümleyen, buna göre kendini geliştiren ve tüm yaptığı işlere yön veren bir firma diyebilirim GNC için. Müşteri memnuniyeti olarak satış sonrası hizmetlerde bağımsız bir ölçüm şirketinin vermiş olduğu rapora göre %86 gibi bir dilimdeyiz. Bu sektörde oldukça iyi. GNC olarak sektörde üreticilerin hedeflerine ulaşmak için ilk tercih edecekleri şirket olmak istiyoruz. Her anlamda ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yapılanmamız gerekiyor. Biz de daha çok aslında bu noktada çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu noktada yatırımlar yapıyoruz. Yani müşterilerimizi tam 360 derece çevreleyecek şekilde tüm ihtiyaçlarını karşılama odaklıyız. Bunları karşılarken de memnuniyetlerini sürekli takip edip bunu arttırmaya yönelik de faaliyetler gösteriyoruz. Gayet başarılı giden bir sürecimiz var ama hala eksiklerimiz, geliştirecek çok yanımız var. Burada hedefimiz sektörümüzün şu anki faaliyette bulunan firmaları değil. Daha da biz bu işi global ölçekte ne kadar iyi yapabiliriz, ne kadar profesyonel yapabiliriz odağıyla gidiyoruz. Müşterimizin hayatlarına ciddi manada dokunuyoruz. Hemen hemen yaşamın her alanında katma değer oluşturduğumuz yerler var. Bugün otomotiv olsun, medikal olsun, elektronik olsun, makine üretimi olsun, ciddi manada bir katma değer oluşturuyoruz aslında. Biz önümüzdeki 5 yıl içinde Türkiye'deki ciro anlamında ilk 500 şirkete girme gibi bir hedefimiz var. Büyük projelerimizden bir tanesi ihracat odaklı bir fabrika. Burada şu anda ithal ettiğimiz markaların bir takım kritik ürünlerini burada üretmeyi planlıyoruz. Bunu yaparken de bir Tayvanlı firma ile işbirliği içinde yapacağız. Aynı zamanda burada bir teknoloji transferi de gerçekleştirmiş olacağız. Bu bizi gelecek dönem içinde ülke adına daha özgür, daha bağımsız hale de getireceğini düşünüyoruz. Çünkü çok önemli ve stratejik ürünler bunlar.